Herkese merhabalar, evet ilk ürünümüz yünlü skoç battaniye, 35 lira fiyatı. Üçlü jüt sepet set, toplam 30 lira. Kapaklı çamaşır sepeti, 19 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Yuvarlak davul fırın, 2 yıl garantili, 169 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile örgü kazak, çift XL'ye kadar beden bulunmakta, 60 lira. Tekli sarkıt avize, 40 lira fiyatı. Beşli banyo seti, toplam 60 lira. Arzum elektrikli su ısıtıcı kettle, 2 yıl garantili, 160 lira. Nako simli el örgü iplikleri, 14 lira. Kışlık kadın ev terliği, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 25 lira. Altılı çerezlik ve kahvaltı sunum tabak seti, toplam 25 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Otomatik sensörlü çöp kovası, 65 lira. 3 katlı sefer tası, 25 lira. Metal yer sofrası, 60 santim boyutunda, 50 lira. Tek gözlü düğmeden ateşlemeli elektrikli ocak, 80 lira. Filtreli su arıtmalı sürahi, 60 lira. Emaye üçlü mini tencere seti, toplam 110 lira. Yüz epilasyon aleti, 40 lira fiyatı. Kahve ve çay su ısıtıcı, 30 lira. Şemsiye, 27 lira. Kışlık yün çorap, tanesi 7 lira. Kabartma desenli çift kişilik battaniye, 79 lira fiyatı. Yedili porselen baharatlık takımı, toplam 75 lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 30 lira fiyatı. Döküm saç tava, 34 santim boyutunda, 70 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 72 parça kaşık çatal seti, toplam 180 lira fiyatı. Nako pırlanta amigurumi yapımı seti, toplam 50 lira. Gezer baskılı kadın terliği, 37 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 20 lira. Metal duvar rafı, 25 lira. 3 bölmeli saklama kutusu, 25 lira. 6 parça dantelli banyo kirli çamaşır sepeti seti, toplam 220 lira. Lav tereyağlık, 14 lira fiyatı. Ahşap kahvaltı sunum tabağı, 20 lira. 2 kişilik desenli kahve fincan takımı, 20 lira fiyatı.
Dekoratif çok amaçlı kapı paspası, 15 lira fiyatı. Çift kişilik örgü battaniye, 75 lira fiyatı. Altılı amigurumi iplik seti, 46 lira fiyatı. Çiçek desenli ve uzun kollu pijama takımı, XL'ye kadar beden bulunmakta, toplam 60 lira. Dörtlü meşrubat bardağı seti, toplam 20 lira. Kare çiçek saksısı, tanesi 7 lira. Sukulent ve kaktüs çeşitleri, tanesi 11 lira. Şafır 36 parça çatal bıçak kaşık seti, toplam 140 lira. Çift kişilik elektrikli battaniye, 45 lira. İkili katlanabilir yataklı koltuk, 800 lira fiyatı. 4 kişilik metal mutfak masası, toplam 1500 lira. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabı, 110 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Saksıda mini yapay orkide, 55 lira fiyatı. Deterjan hazneli ve spreyli temizlik paspası, 60 lira. 5 parça servis seti, toplam 35 lira. Vakarlı stor zebra perde, 100'e 200 santim ölçülerinde, 60 lira. Kapüşonlu sweatshirt, çift XL'ye kadar beden bulunmakta, 40 lira. 3 adet pencereli hurç, 27 lira fiyatı. Panduf, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 25 lira. Kendinden motifli pamuklu kazak, XL'ye kadar beden bulunmakta, 40 lira fiyatı. Turkuaz renkli 24 parça 6 kişilik seramik yemek takımı, toplam 250 lira. 10 parça aile bornoz seti, toplam 115 lira. 3 katlı modern sehpa, 40 lira fiyatı. Çift camlı cidarlı kupa fincan, 14 lira. Düğmeli ve bağcıklı sandalye minderi, 15 lira. Ahşap oyuncaklı beşik, 215 lira fiyatı. Oyuncaklı yer minderi, 85 lira fiyatı. Beton saksılı Benjamin ağacı, 105 santim boyutunda, 55 lira. Metal çapraz ayaklı dekoratif puf, 265 lira fiyatı. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 35 lira. 16 parça servis seti, toplam 45 lira. 8 parça çelik tencere seti, 210 lira fiyatı. Yuvarlak salıncak, 325 lira. Karaca damla ikili kesme tahtası, 38 lira fiyatı. Şafır emaye basık tencere, 26 santim boyutunda, 75 lira. Beyaz renkli ahşap ayakkabılık, 60 lira fiyatı. 12 parça çay bardağı takımı seti, toplam 35 lira. Altılı renkli çorap seti, toplam 20 lira. 9'lu ekmek, sebze ve meyve bıçağı seti, toplam 199 lira fiyatı.
Granit kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 35 lira. Hepsi, 15 lira fiyatı. Derin çelik tencere, 22 santim boyutunda, 65 lira. Fırın tabağı tepsisi, 26 santim boyutunda, 25 lira. Altılı servis sunum tabağı, toplam 30 lira. Çelik bıçaklı ve hazneli sarımsak rendesi, 11 lira fiyatı. Kelepçeli kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 35 lira. Dörtlü organizer raf ünitesi, 32 lira. Erzak saklama kabı 12'li set, toplam 30 lira fiyatı. 12 parça termisil kahve takımı, toplam 55 lira. Kaymaz tabanlı üçlü banyo paspas takımı, toplam 45 lira. Masajlı sırt kesesi, 12 lira fiyatı. Bakliyat kovası, 20 lira fiyatı. Sürmene dörtlü mutfak bıçak seti, toplam 39 lira. Makarna ve erişte makinesi, 120 lira fiyatı. Bavul içi düzenleyici organizer, 15 lira. Ahşap ayaklı ve çok amaçlı dolap, 140 lira fiyatı. Elektrikli ayarlanabilir çiftli ocak, 160 lira fiyatı. Çelik karnıyarık tenceresi, 28 santim boyutunda, 120 lira. Basmalı el rondosu, 40 lira. Taç çelik tencere, 30 santim boyutunda, 70 lira. Ütü masası, 60 lira fiyatı. Ahşap standlı dörtlü sosluk, 25 lira. Wok tava, 30 santim boyutunda, 55 lira. Ahşap bambu havan, tanesi 20 lira. 4 parça granit cezve seti, 60 lira fiyatı. Singer el dikiş makinesi, 55 lira fiyatı. Şeffaf kapaklı yumurta saklama kabı, 10 lira. Katlanabilir çamaşır sepeti, 15 lira fiyatı. Şafır otomatik Türk kahve makinesi, iki farklı pişirme fonksiyonu ve sesli ve ışıklı uyarı sistemi özelliği bulunmakta, 280 lira fiyatı. Pedallı çöp kovası, 22 litre kapasiteli, 33,5 lira. Yoga matı, 20 lira fiyatı. Çelik yumurta sahanı, 20 santim boyutunda, 50 lira. Korkmaz dörtlü salata sos seti, 45 lira fiyatı. Döküm baton kek kalıbı, 33 santim boyutunda, 50 lira. Altılı kahve yanı sunum servis tabağı, toplam 35 lira. Hamur açma masası, 20 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.